Paladyum Borsa kanalından hepinize merhabalar sevgili dostlar. Bugün S L P'nin neden bu kadar düştüğünün sebeplerinden bir tanesini sizlere anlatmaya çalışacağım. Anlatmaya geçmeden önce kanalıma abone olarak ve beğenerek desteklerinizi esirgemeyin. Aşağıda Twitter adresimin linki var arkadaşlar. Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Konuştuklarımın tamamı yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen son kararı kendiniz vermeye çalışın sevgili dostlar. S L P'de neyi inceleyeceğiz sevgili dostlar? S L P neden bu kadar düşüyor? Onların sebeplerinden bir tanesi. Hocam şu anda Türk lirası olarak bakıyorsunuz. Evet, çünkü daha önce S L P'nin neden düştüğüyle ilgili bir video çekmiştim. O zaman dolaşımdaki arz, Coin Market Cap'teki durum T L bazlıydı. Sizlere daha sade bir şekilde kafanız karışmaması amacıyla T L bazlı yine devam etmeyi planlıyorum sevgili dostlar. Şimdi S L P neden düşüyor arkadaşlar? Önceki videomda bahsetmiştim. S L P'nin düşme nedenlerinden bir tanesi sürekli olarak artan toplam arzı sevgili dostlar. Sürekli olarak artıyor. Bunları sizlere tek tek ispatlayacağım. Daha önce çekmiş olduğum videoda da var sevgili dostlar ve bir arkadaşın videosunda da buna denk geldim. Sürekli olarak toplam arz artıyor. Bunun sonuçları ne? Bunları konuşacağız. Şimdi hazırsanız başlayalım. Öncelikle güncel mevcut durumdan başlamak istiyorum. Şu anki fiyatımız on üç elli bir kuruşları gösteriyor baktığınız zaman. Burada şu fiyatın oluşması için şu piyasa değerine bakın sevgili dostlar. Piyasa değeri burada toplam arz. Buradaki sorun ne sevgili dostlar? Maksimum arzda bir sınırlama yok. Yani bunun bir sınırı yok. En büyük sorunlardan bir tanesi bu. Hani şurada bir sınır olmuş olsa deriz ki ya bu bu kadar artıyor ama hani burada duracak artık. Ama bu durulmayacak sevgili dostlar. Yani şu maksimum arz oluşmadığı sürece sürekli olarak artmaya devam edecek. Şimdi şu fiyatı oluşması için sevgili dostlar dört yüz seksen beş piyasa değerini toplam arza böldüğünüz zaman fiyatı elde edersiniz. Sizlere canlı canlı göstermek istiyorum. Şimdi buradaki fiyatımız sevgili dostlar, piyasa değerimiz daha doğrusu dört yüz seksen beş milyon sıfır doksan beş bin sekiz yüz doksan bir bölü yaptığımız zaman toplam arzımız üç milyar beş yüz doksan üç milyon beş yüz elli bir bin yedi yüz otuz beş sevgili dostlar. Evet, fiyatımız sıfır nokta yüz otuz dört kuruş olarak çıkıyor. Tabii ki alış ve satışlardaki bir kuruşluk fark oynuyor zaten. Şu sonundaki sıfır sıfır, onu da söylemiş olalım. Mevcut durumdaki görüntü bu. Toplam arz, e, piyasa değeri bölü toplam arzı yaptığımız zaman şu anki mevcut durumu görebiliyoruz. Şimdi baktığınız zaman sevgili dostlar, ben bu videoyu yirmi bir Aralık'ta çektim. yirmi bir ya da yirmi dört Aralık'ta çektim. Fiyatı otuz yedi kuruşlardaymış. Piyasa değeri bir milyar yüz on dokuz milyon sekiz yüz doksan altı bin sevgili dostlar. Müthiş bir piyasa değeri vardı. S L P'nin şu anda neredeyse yedi yüz milyon piyasa değeri erimiş durumda. Toplam arzına baktığınız zaman üç milyar iki yüz altı bin. Burada da neredeyse üç yüz elli milyonluk bir toplam arz piyasaya sürülmüş sevgili arkadaşlar. Peki Şu an bu yirmi dört Aralık'taki gibi toplam arzımız bu olmuş olsaydı mevcut durum fiyatımız ne olurdu, bunu bir hesaplayalım isterseniz. Şimdi bize lazım olan ilk durum piyasa değerimizde tekrardan dört yüz seksen beş milyon yedi yüz yirmi üç bin yedi yüz otuz sevgili dostlar. Bölü dediğimiz zaman buradaki toplam arzımız üç milyar iki yüz altı bin dokuz yüz yirmi iki şeklinde okursak normalde on beş kuruş on beş on dörtlerde fiyatının olması gerekiyordu. Tam şu noktada fiyatın oluşması gerekiyorken şu an bu seviyede yüzde on birlik bir düşüş sadece ve sadece toplam arzdan kaynaklanıyor sevgili dostlar. Hocam yüzde on bir çok problem değil ama sevgili dostlar bu sadece iki aylık bir fark. Bir de gelin daha önce bu videoyu benden önce çekmiş bir arkadaşın o zamanki toplam arzına bir bakalım sevgili dostlar. Evet, bu arkadaşımız da on sekiz Eylül iki bin yirmi bir'de çekmiş. Buradaki toplam arza dikkatinizi çekmek istiyorum. iki milyon yüz kırk beş, iki milyar yüz kırk beş milyon sevgili dostlar. Müthiş bir arz piyasaya sürülmüş durumda. Hadi gelin şimdi de şu toplam arz bu zamanda sabit kalmış olsaydı fiyat ne olurdu bir ona göz atalım. Yine şu anki güncel mevcut piyasa değerimizi yazıyoruz. Ve buradaki bulunan toplam arza bölüyoruz sevgili dostlar. iki milyar yüz kırk beş milyon yüz otuz beş bin yedi yüz elli altı. Baktığınız zaman şu anda S L P'nin yirmi iki kuruşlarda olması gerekiyordu. Şu anda S L P'nin yirmi iki kuruşlarda olması gerekiyordu. Gelin bir bakalım. S L P yirmi iki kuruşlarda, yani şu bölgelerde olması gerekirken şu anda neredeyse sevgili arkadaşlar yüzde kırk daha aşağıda. İşte uzun vadede bu kadarlık bir zarar ister istemez meydana geliyor. Gerçekten çok büyük bir zarar sevgili dostlar. yüzde kırk daha aşağıda yirmi iki kuruşlarda olması gerekirken. Bu büyük sorunlardan bir tanesi. Bu neden sorun sevgili dostlar? Toplam arz sabit kalmadığı için piyasa değeri ne kadar artarsa artsın arz yüksek olduğundan dolayı fiyat sürekli olarak gerileyecek. Bu toplam arza bir çözüm bulmaları lazım. Maksimum arzı sabitlemeleri lazım. Eğer bunlar oluştuğu sürece S L P'de yine hareketler görebiliriz. Hocam S L P hiç mi yükselmeyecek? Sevgili dostlar, S L P kısa vadeli yükselişler görebiliriz. Yani toplam arzın çok fazla oynamadığı dönemlerde, yani şöyle bir ay içerisinde, yirmi gün içerisinde eğer bir anda bir para girişi olursa işte o zaman fiyatlar yükselebilir. Bir anda para girişi için ya Telegram gruplarının pump yapması lazım, ya bir haber akışının gelmesi lazım. Büyük bir haber akışı gelir, bir anda insanlar oraya yönelir. Yani bunlar oluşmadığı sürece de S L P'de ben çok fazla güzel şeyler görmüyorum sevgili dostlar. Bunlara çözüm gelirse tekrardan masaya otururuz, tekrardan değerlendiririz. O zaman kararımızı veririz. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.